Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El-ihsanu bit-tamam diye bir söz vardır. Yani e, ihsan güzel yapmak demektir. Bu e, tamam ol, olmalı, eksik kalmamalı. Şimdi bunu şunun için söyledim. Ee, burada <coughs> burada e, bu hatmi şeriflere bilhassa cemaate ve hatmi şeriflere e, görüyoruz ki hocalarımız, talebelerimiz, sizler iştirak ediyorsunuz. Böylece cami şerif ve e, bu dikil meclisi sizin e, sayenizde şenlenmiş oluyor. İnnemâ ya'muru mesacidallah ayet kelimesi bunu da ifade ediyor. Allahu Teala'nın mescitlerini imar etmek. Bu bir fiziki manada işte boyasını, badanasını yapmak, ışığını falan. Ama esas imar nedir? Caminin imarı nedir? Yani o camiye cemaat olmaktır. Cami bununla şenlenir. İstese ışığı olmasın, kapısı penceresi kırık olsun. Mescid-i Nebevi, Mescid-i Nebevi öyle bir yapısı vardı ki e, şeyde yani yağmurlu havalarda alnını secdeye koyan kişi alnını kaldırdığı zaman da alnında bir avuç yani çamur olurdu. Ama en büyük mescit o oldu. Efendim en abid insanlar orada yetişti. En büyük medrese orası oldu. En büyük tekke orası oldu. Demek ki asıl olan insandır. Siz bu, bunu yapıyorsunuz. Yalnız e, tamamına erdirmek derken şunu kastettim. Şimdi burada e, İşrak kılıp dağılmak, işrak kadar dağılmamak, efendim bu şarttır, usuldür. Efendim, onun için aranızda nöbetçi olan olur, bilmem şu bu, onları bilemem. Ama normal şartlarda e, burada işrakla beraber dağılmak lazım. Şimdi ben bazen üstadımızdan izin alıp kaçıyorum. Şu an bile e, zor duruyorum. Bu şey beni çok rahatsız ediyor. Seslerim kısılıyor, terliyorum çünkü şeyde, namazda. Biraz mazeretim var, izin alıp çıkıyorum. Bana bakmayın o usta yani. Siz gençsiniz. Efendim, bu işrak namazını kılarak dağılmaya gayret edelim. Arkadaşlarınız da bu usta şey yapın, uyarın. Evet. <clears throat> Şimdi otuz üçüncü sayfada yer alan yirmi dördüncü mektubu şerifi devam edelim. Burada buyurmuştu ki ve hâzihi devletu, kaldığımız yerden el kusva, bu en son, yani nihayet, yani ulaşılması en son olan ve bayağı güç olan bu devlet kadar büyük nimet. Nedir bu? Yani e, kulun kendi isteklerinden tamamen şey yapması, yani boşalması, kalbinin kendi muradatından e, boşalması ve kalbinin Mevla Teala'nın sevgisiyle dolması. İşte bu, bu la tetehakkaku, bu gerçekleşmez illa ba'del fenail mutlak, fenai mutlaktan sonra gerçekleşir. Ki e, el menut, o bağlıdır bir tecelli zati, tecelli zatiye bağlıdır. Şimdi e, Efendi Hazretlerimizden bunları dinledik, öğrendik, duyduk, okuduk. Yani kalbin Mevla'dan başkasını unutması, bu fenafillah oluyor. O e, kalbin Mevla'nın ahlakıyla dolması, bu da bekabillah oluyor. İşte bu e, durum olunca kişi fena sahibi olmuş oluyor. Fenanın bekasıdır, mukteza, fenanın muktezasıdır beka için buyruluyor Risale-i Kutsiye'de. Fena fillah olunca, olunca insan hemen de bekabillah oluyor. Evet, bunları da kısaca söylemiş olduk. Fe inne raf'a zulümati re'sen, karanlıkların kalkması, kalpteki karanlıkların kalkması, la yutasavvaru düşünülemez illa illa bi tulu'i şemsi bazigeten, güneşin, yani bu gördüğümüz alemde böyle görüyoruz. Karanlıkların tamamen kalkması güneşin tam parlak olarak doğmasıyla olur. Yani güneş mesela ilk doğarken e, bir aydınlık vardır ama karanlık da vardır. Veya akşama doğru güneş batarken daha batmadan ortalıkta kararma oluyor. Ama mesela e, şeyde e, kuşluk vaktinde diyelim, o güneşin tam göğün ortasına geldiği vakitte hiç ortalıkta karanlık kalmıyor. İşte bunun gibi tecelli zati, Mevla Teala'nın zatının tecellisi olunca efendim e, e, fena hasıl oluyor ve kul kendi muradatından vazgeçiyor, tamamen uzaklaşıyor. Mevla'nın muradıyla, Mevla'nın ahlakıyla onun kalbi doluyor. فَاِذَا حَصَلَتْ تِلْكَ الْمَحَبَّةُ, o sevgi kulda hasıl olunca, kalpte hasıl olunca el muabberu anha bil muhabbeti zatiye, muhabbeti zatiye deniliyor buna. Allah-u Teala'yı sevmek, yani muhabbet. Bu muhabbetin e, kısımları var da bir bakıma iki kısımdır. Birisi muhabbeti e, sıfatiye. Birisi muhabbeti zatiye. Ne demektir bu? Şimdi kul Allah-u Teala'yı iki şekilde sever. Birisi Allah-u Teala ona verir. Ne verir? Sağlık verir ona. Allah-u Teala ona mal verir. Allah-u Teala ona başka makam verir. O da coşar, sevinir, memnun olur, mesrur olur. Allah'a hamd eder, şükreder. Fakat burada Bu sevginin temelinde ne yatıyor? Aslında derinden bakıldığında kulun nefsi yatıyor. Allah-u Teala niye seviyor? Verdiği için seviyor. Onun için buna muhabbeti sıfatiye, yani Cenab-ı Hakk'ın ikram sıfatı, ihsan sıfatından dolayı o kul Mevla'yı seviyor. Onun için Mevla Teala nimetini aldığı zamanda da kul üzülüyor. Hatta kızan da oluyor. Ha, Allah korusun. Kul Mevla nimetini alınca kızanlar, küsenler de oluyor yani. Çünkü Mevla'yı Mevla için sevmiyor. Mevla'yı ikramından dolayı, inamından, ihsanından dolayı seviyor. Daha temelinde nefsinden dolayı seviyor. Fakat muhabbeti zatiye ise Allah-u Teala'yı Allah-u Teala için sevmektir. Bu çok büyük bir makamdır yani. Böyle ben anlatıyorum ama Mevla ihsan etsin bunu. Çok büyük bir haldir. Mevla'yı zatı için sevmek. Bu hasıl olunca o kul için ikram, inamla ilam, yani Allah-u Teala'nın efendim nimet vermesiyle musibet vermesi kul için eşit olur. Eşit. Yani nimetinden ne kadar zevk alırsa musibetinden de aynı zevki alır. Bu anlaşılır gibi değildir. Zaten bu yaşanan bir şeydir. Yaşanılacak bir şeydir. Akıl mantık bunu almaz. Allah-u Teala'nın dostlarının evet işte muhabbeti zatiye, e, zati sevgi. Şimdi şöyle düşünelim. Buna bir e, biraz anlaşılacak bir misal vereyim. Şöyle düşünelim. Bize şimdi deseler ki sabah namazına kalkmayınca, sabah namazına kalkmayana cehennem azabı yok deseler, çoğumuz, yani kim kalkar kim kalkmaz ben onu bilemem. Ama birçoğumuz namaza kalkanlardan bir kısmımız kalkmaz. Kalkmaz. Nereden belli? Mesela teheccüde kalkmıyor adam. Niye kalkmıyor? Te- sabah namazına kalkıyor. Namaza da kalkmayan, sabaha da kalkmayan var. O daha kötü. O ayrı. Ama e, sabah namazına kalkıp teheccüde kalkmayan var. Bu adam teheccüde karşı değildir muhakkak. Yani niye kalkmıyorsun diye sorsan, ya kalkmasak yani günah var mı diye soracak. Yani teheccüde kalkmamak, kalkmamanın cezası var mı? Yok. Kalkarız inşallah der bu sefer. Demek ki neyi arıyor? Ceza var mı yok mu? Yoksa inşallah kalkacağız der. Ama sabah namazına niye kalkıyor? E kalkmasak cehennem var.
Şimdi bakın, bizim ibadetimiz bu tarzda oluyor. Yani cehennem korkusuyla ibadet ediyoruz. Cennet sevap umuduyla ibadet ediyoruz. Fakat Allah'ın dostlarına dense ki, Allah-u Teala'nın dostlarına dense ki, sabah namazına kalkma farz değil. Yani farz veya ama cehennem yok yani. Burada kalkmasan sana bir şey yok. Sabah namazın değil, teheccüdü bile bırakmaz. Ama cehennem yok burada. Allah'ın dostu diyor ki, ben cehenneme kulluk yapmıyorum ki, cennete, cehenneme. Yani ben namazı Allah için kılıyorum. Allah var mı yok mu? Hayy la yemut Allah-u Teala. Tamam. E o zaman e, ben bu namazı terk etmem. Risale-i Kutsiye'de geçiyor. Sekiz cennetten daha üstündür sabah namazı, salatu subh. Onu, Allah'ın dostunun nezdinde. Yani Allah'ın dostuna deseler ki sana sekiz cenneti verelim, cennetlerin hepsini verelim sana, sabahın farzını kılma. Kılmazsan cennet vereceğiz deseler, Allah'ın dostu der ki cennet kalsın ben farzı kılayım der. Yani birinden geçeceksin deseler cennetten geçer, sabahın farzından geçmez, hatta sünnetinden de geçmez. İmam Müslim'in rivayetiyle geliyor. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki Rek'atel fecri. Bir rivayette de lehuma diye iki rivayeti var. Yani sabahın iki rekat sünneti benim için dünyanın ve dünya ve dünyanın içindekilerden daha sevimlidir. Bu neyi ifade ediyor? Resulullah Efendimiz'e deseler ki sana biz dünyayı vereceğiz ama bir şartla iki rekat sabahı bir defa kılmayacaksın. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki dünya sizin olsun, ben sabaha kılayım, sünnetini kılayım. Mesele budur. Yani Mevla'ya zatı için ibadet etmek. Evet, muhabbeti zatiye. Burada ha bunu zaten söylüyor. Feiza hasalet tilkel muhabbe, bu muhabbeti zatiye kulda husule geldiği zaman el muabber anhu bil muhabbeti zatiye, buna muhabbet zatiye deniyor. İsteva indel muhibbi, bu sevgiye sahip olan kişinin nezdinde eşit olur in'amul mahbubi ve ilamuhu. Yani mahbub olan, sevgili olan Allah-u Teala'nın nimet vermesiyle elem ve acı vermesi eşit olur. Muhabbeti zatiye hasıl olunca Onun e, o muhabbeti zatiye sahibinin nezdinde yani nimetlenmekle elemlenmek aynı olur. Hiç fark yok. Peki burayı bitirdik. Büyük Şeyh Efendi buyuruyor ki, ya şimdi bir fesat koptu cihanda. Cihan dünya demektir. Dünyada fesat koptu, fesat bozulmak demektir. Bir şeyin işe yaramaz hale gelmesine fesat derler. Elmanın çürümesi, yemeğin ekşimesi gibi. Şimdi eskiden dünyanın yarısı bozuktu, kafirlerin tarafı, ama İslam tarafı iyiydi. Şimdi e, Müslümanlar da bozulunca ne oldu? Bütün her taraf bozulmuş oldu. Ya şimdi bir fesat koptuğu cihanda. Peki nedir bu fesat? Yani bozulma dediğiniz nedir ki? Neremiz bozuldu? Hevai nefse düştü nas bu anda. Bu, bu anda, bu dönemde insanlar nefislerinin hevasının peşine düştüler. İşte en büyük bozulma budur. Bundan daha büyük bozulma yoktur. Mevla bir ayetinde buyuruyor. Ve men elallu mimmen itteba'a hevâ. Hevasına uyandan daha dalalette kim vardır? Hiç kimse yoktur. Başka da ayetler vardır. Uzatmıyorum. Burada hevai nefse düştü nas bu anda. Eğer alim, eğer abid bu şanda. Yani bu nefsin hevasına düşme işi alim, abid, ilmi olan, ilmi olmayıp ibadeti olan, hani biz de hacı hoca diyoruz ya, herkese bu iş bulaştı. Bu herkeste var. Hacısı hocası. Nefsinin hevasının peşine düştü. Buyuruyor ki Büyükşehir Efendi, heva, şey oraya okuduk. Hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda. Hadis Resulullah Efendimizin sünneti, sözü, onun buyurdukları. Tefsir, Kur'an-ı Kerim'in manası, fıkıh, Kur'an ve sünnetten alınan ilimler giz, gizli kaldı. Kitaplarda, kitaplarda, raflarda. Kitaplarda, raflarda. Bir şey söyleyerek bitireyim. Ee, elimde bir kitap var. Dedim bir başlangıç yapayım kitaba. Bu kitap Yani tasavvuf ehlinin hayat hikayeleri hakkında, onların menkıbeleri hakkında, Allah-u Teala'nın dostlarının hayat hikayelerini anlatıyor. O şeyde bir kitap. Kitabın sahibi çok meşhur bir alimdir. İmam Zebidi. İmam Zebidi çok büyük bir alimdir e, ulemamız içinde. Efendim, Yemenlidir kendisi. Mısır'da şey yapmıştır. Hatırladığım kadarıyla orada yaşayıp orada vefat etmiştir. Şimdi bu kitapta baş tarafında baktım. Diyor ki ben diyor bu kitabı şunun için yazdım diyor. E, ulema, alimler e, menkıbe kitapları yaz, yazıyor. İşte Allah'ın dostlarının hayat hikayelerini anlatan kitaplar. Fakat diyor hep Şam'dan, Irak'tan, Mısır'dan, oralardan yetişmiş veliler yazılıyor dedi. Benim oradan yetişen veliler hiç yazılmamış. Yani Yemen'den. Yemen. Çünkü biraz uzak kalıyor ya Yemen. Bayağı uzak şeye, e, Mısır'a, e, ne bileyim Şam'a, Bağdat'a çok uzak. Ben diyor, sonra orada rivayetler getiriyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yemenlileri çok methetmiştir. Yemenlileri çok methetmiştir. Buhari'de de vardır, diğerlerinde de vardır hadis-i şerifler. Diyor ki e, oranın e, büyükleri hakkında kitap yaz, yazdı adam. Yani ne kadar acayip şey. Üşenmek yok, yorulmak yok. Efendim aman da sen demek yok. Adamlar o kadar çok kitaplar var ki Zebidi'nin. Mesela e, Kamus'u şerh etmiştir. Kamus Tacül Arus diye çok büyük bir lügat kitabıdır. Bilmem belki on ciltten fazladır. Ondan sonra İhya Ulumuddin'i şerh etmiştir. Aynı şekilde ciltlerce İhya Ulumuddin İmam Gazali'nin böyle onlarca eseri var. Bunu da yazmış. Allah ondan razı olsun. Bu nastan ayrılıp Hakk'a gidelim. Cemali ve kemale seyredelim. Tekabbelallah, barakallah ila şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabi ve meşayihina kâfe ve ila ruhu ruhina efendi babamız ve ila ruhu şeyhina ve hadina ilallah el-hac Mahmud el-Ufuksusu khassa ve ila ruhu şeyhina el-hac Hasan Efendi khassa ve ila ruhaniyet üstadına şeyhina el-hac Fikri Efendi khassa velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.